Yani buraya gelmişler, evet dedik. O arada kendi aramızda da şey konuştuk. Dedik ya keşke burada bir petek olsa da yani arılarımız olsun. O gün onu konuştuk. Bir de şu yukarıda bir dut ağacı vardı, e, kurumuştu. Şeyini kesmiştik yani, dedik ki onun kütüklerini keşke vermeseydik de bir içini boşaltıp bir yere koysaydık. O gün onu konuştuk. Ertesi gün geldik buraya. Bir sürü arı, tam şu orta yer var ya burası. Buraya konmuşlar. Ee, işte petek yapmışlar. Yani oğul gelmişti işte.
Oğul gel.
Yani bunda da bir hikmet var. <laughs> Yani işin enteresan tarafı biz onu konuşunca geldiler yani buraya.
Şimdi kaç tane arı var içinde, ağacın içinde?
İçinde bayağı var. Yani sayısını bilmiyorum ama
Bir petek arı var, bir oğul arı var.
evet.
Evet, bir oğul arı kaç tane yani?
Yani en azından yani bin tane arı var yani.
En azından üç yüz beş yüz tane var ya.
Çünkü burası böyle komple doluyor yani.
Peki ne olacak bu arılar şimdi bal da yapıyor? Siz ne yapacaksınız peki?
Şimdi bunları bekleyeceğiz daha.
<laughs>
iki üç ay oldu değil mi Kamer abi?
Evet. Ba- bal, bal yaparsa e, Eylül Ekim gibi sağım olur.
Bekleyeceğiz işte. Heh. Evet.
Evet, onu anlatalım. Bal yapılırsa.
Ya bal yapılırsa şu orta yeri var ya, bu hani kapanmış ya buradan.
Evet.
Önce bunu kaldıracağız. Bir boşluğa bakacağız.
Bakacağız bal, bal varsa, bal yapmışlarsa.
Evet.
Evet, Kamer abi sen de geç, sen bize bir anlat.
Kamer abi sen abi gel.
Heh.
Sayın Müdür Başkanım varken.
Evet, şimdi bu arılar bin tane arı var şu an içeride.
Ya tane olarak sayı olarak bilmez ama bir oğul arı geldi.
Tahmin.
Ee, burayı kovan yaptı. Arı kovanı gibi doğal olarak buraya yerleştiler. Çiçeklerden, doğadan e, polen toplayıp burada bal yapıyorlar. Eğer e, yeteri kadar bal yap, yaparlarsa tabii e, o balların bir kısmını alacağız. Lokma olarak e, mihmanlarımıza, konuklarımıza sunacağız. Nasiplenen e, o baldan tatmış olacak. E, ama bal yapmamışlarsa, yapmamışlarsa da arılara bırakacağız. Seneye e, bakacağız.
Peki ne kadar